Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Visual Studio'yu nasıl kuracağız onu göstermeye çalışacağım. Önce Google'a Visual Studio 2019 yazıyoruz ve Enter'a basıyoruz. Açılan ilk linke tıklıyoruz. Şurada ücretsiz Visual Studio yazıyor. Bu linke tıklıyoruz ve buradan Visual Studio Community'yi indiriyoruz. Dosyayı indirdikten sonra indirilen dosyayı açıyoruz. Açılan ekranda izin veriyoruz. Gerekli dosyalar indiriliyor. Açılan sayfada kullanacağımız paketleri seçiyoruz. Bizim uygulamalarımızda kullanacağımız paketler .NET ile masaüstü geliştirme, evrensel Windows platformu geliştirme, veri depolama ve işleme. Bunları seçtikten sonra yükle butonuna basıyoruz. Benim bilgisayarımda halihazırda Professional 2017 sürümü kurulu olduğu için şu an yükleme işlemine devam etmeyeceğim. Fakat siz kurulum yaparken bu şekilde devam edebilirsiniz.